Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal, otomotiv parçalarının sistemlerinde kullanılan kasalar ve taşıma sistemleri hakkında baştan sona bilgi veren, bu alanda uzmanlaşmış bir kanaldır. Otomotiv sektöründe çalışıyorsanız, bir fabrikanız varsa, mühendis, teknisyen ya da bu alana ilgi duyan biriyseniz doğru yerdesiniz. Bu kanalda, genellikle yeterince anlatılmayan ama sanayide çok kritik olan bir konuya odaklanıyoruz. Otomotiv parçalarının taşınması ve depolanması için kullanılan kasalar, taşıyıcılar ve sistemler. Videolarımızda detaylı olarak ele alacağınız şeyler: otomotiv parçalarının transferlerinde kullanılan kasa türleri, metal kasalar ile plastik kasalar arasındaki farklar, hangi durumda çelik, hangi durumda plastik veya alüminyum tercih edilmelidir? Parçanın ağırlığı, şekli ve hassasiyetinin kasa tasarımına etkisi. Ayrıca malzeme bilgisine de derinlemesine gireceğiz. Sanayide kullanılan plastik türleri: P P, A B S, H D P E, P A. Her malzemenin avantajları ve dezavantajları. Isı, darbe ve yağlara karşı dayanım. Malzemelerin kullanım ömrü. Yanlış malzeme seçiminin üreticiye nasıl ciddi kayıplar yaşatabileceği. Bunun yanındaki şu konuları da işleyeceğiz. Standart kasalar ile özel tasarım kasalar arasındaki farklar. Başarılı bir kasa tasarımı nasıl yapılır? Tasarım ve üretimde sık yapılan hatalar. Kaliteden ve güvenlikten maliyet tasarrufu nasıl azaltılır? Bu kanaldaki içerikler sadece teorik değildir. Gerçek üretim ve tasarım deneyimine dayanan, sahadan örnekler ile desteklenen, doğru ve yanlış tasarımların karşılaştırıldığı videolar olacak. Bu alanda nadir bulunan Türkçe teknik içerik oluşturmak. Eğer işinizi geliştirmek, genelde anlatılmayan detayları öğrenmek ve sanayiye farklı bir bakış açısıyla bakmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Auto Pack.